Öncelikle bir imzanızı alayım.
Ha tabii. Sağ ol.
Böyle üzerinize mi? Evet evet. Benim favorim uzun eşek. Hayranım. Korkulacak bir durum yok. Gözetim altında kalsa iyi olur. Refakatçi kim kalacak?
Ne? Ben mi kalacağım refakatçi?
Babam mı kalacak?
Yok tabii ben kalırım da yani. Zaten kardeşimiz abi. Hemşireyle muhabbet neydi lan öyle? Ha? Çakalamsi.
Üf Ya ne çakalı ya? Tatlı kız da düğüne davet ettim. Ne alaka daha yeni tanıştık dedi. Haklı. Ben tek gideceğim.
Dur bakalım oğlum daha belli olmaz o işler. Kısmet. Sabaha kadar sıkılırsın. Ne yapsak şu benim filmlerden mi açsak bir tane? Puh lan sana. Puh lan kör açmıyorum geber sıkıntıdan patla. Hay! Sen kimsin be?
Yedi bela Sema dansöz çağırmışsın.
Çağırdık da dans pisti göndermişler.
Sen ne diyorsun lan? Kopartırım senin o dilini.
Dur dur dur. Tamam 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 özür dilerim ablacığım. Siz şimdi içeri geçin. İçeride bekleyin. Ee, müzik çalınca çıkar oynarsınız tamam.
Tamam yakışıklı.
Tamam tamam.
Tamam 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 abi tamam ya. Allah Allah. Heh, gel bakalım. Gel gel. Hoppa. Koy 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 bana da koy. Oh. Al paşam ver bana bir tane daha.
Oğlum ne oldu lan?
Evlenmiyorum.
Şşt, tamam sakin. Siz biraz az mı içseniz artık ya? Ha?
Evde oturdum sakince PlayStation oynuyorum bak. Sonra Deniz Hanım geldi bağırmaya başladı. Gerisi anlatılamayacak kadar kötü Can. Neymiş? Düğün salonu yanmış.
Oğlum bu biraz ciddi bir mevzu değil mi? Yani ne yapmayı düşünüyorsun?
Onat. Onat.
Tamam. Tamam. Ee, Yok yok. Tamam artık içmiyoruz daha fazla.
Ben niye gülüyorum?
Ona tamam sen de içme artık daha. İç, iç.
Oğlum ne yaptın lan?
O iyi bir şey değil o kadar.
Can içkinin içine ne attın?
Oğlum son günümüz biraz eğleniriz dedim. Çok az bir şey atmıştım da ben bu kadar çabuk kafa yapacağını nereden bileyim ya?
Uçturdum. Bir tane. Oğlum ondan istiyorum ben de.
Yapmayın arkadaşlar içmeyin.
Bir tane.
Yapmayın içmeyin arkadaşlar içmeyin içmeyin. Tamam Onat Onat bak şöyle yapalım. Bir yüzünü yıka hiçbir şey kalmayacak. Bak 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 bak. Bak. Git bir yüzünü yıka hadi. Gel abi sen.
Gülüyorum durmuyorum abi.
Çok güzel o yatıcı geç.
Oğlum ama bir dakika nereye gidiyoruz orada içkiye bak.
Şöyle bak.
Hoppa. Yürü be. Dur. Dur kardeşim gitme.
Oğlum ne yapıyorsun? Bir kendine gel ya. Allah Allah sapıttın iyice.
ALAYINIZ gelin ulan! ALAYINIZ gelin ulan! Alayınız!